Yalnızlığımdan kurtulma vaktidir. Saat alacakaranlığı çoktan geçti. Çoktan terk etti bizi masum kahkahalar. Ve sevgilim, sen hiç bilmeyeceksin. Tüm yitik gülüşlerimde sen vardın. Güneş gözlerimin içini yakacak. Belli belirsiz bir uykuyla uyanacağım. Son sigaramın dumanı ciğerlerimi yakacak. Biliyorum artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İnan sevgilim, bencil düşlerimde hep sen vardın. Rahmetle anıyorum mutluluğumu, ne onun bana ne benim ona hayrım var artık. Sözlerini bilmediğim bir şarkı gibi kulağımı dayayıp sessizliğe. İnan sevgilim, eslerinde bile hep sen varsın. Teselli gibi güneşin göğe yükselişi, yaprakların ışırtıları, rüzgarların dokunuşuyla, demli bir çay tadı, sabahın serinliği. Ellerimi uzatıp bir umut yastığıma, İnan sevgilim, yalnızlığımda bile hep sen vardın.